Seni seven senin gibi olmalı. Ve senin gibi sultanım Allah'a kul olmalı. Namaz gözünün nuru. Sen namaz için mihraba yaklaşınca yüz yirmi dört bin peygamber geçer sağına. Solunda ashab-ı güzin ve saf saf melekler. Sonra milyonlarca veli edeple ardına geçer. Müminler sıra sıra, canlı cansız tüm varlık. Sen namazdasın ve kainat ardında. Uzanır öpülesi ellerin, o nurlu ellerin Rahman'ın dergahına uzanır. İsteyen sensin, veren Allah. İstesen Rabbin sana verecek ve sen hoşnut olacaksın. Sen iste ki Allah'a yakarışın yüreklerimizi yaksın. Sen iste ki alemler sesini sesine katsın. Ver ne olur Allah'ım. Habibin ne istiyorsa bize de ver Allah'ım. Seni seven senin gibi olmalı. Senin gibi sultanım. Yiğit olmalı. Hani geceydi, Medine'de bir geceydi. Karanlığın bile kanını donduran bir ses duydu insanlar. O sesin ürpertisini ancak duyanlar anlar. Medine halkı korkuyla sokaklarda. Herkes sesin geldiği yöne doğru bakar da bir adım bile atamaz. Ebu Bekir de atamaz, Ömer de, Ali de. Ve işte tam o an sen çıkarsın karanlıklardan. Sesin geldiği yerdesin, beyaz bir atın üzerindesin, boynunda kılıcın, endişe edecek bir şey yok dersin.
Sahabeye göre sen yiğit üstü yiğittin. Ali'ye göre sen yiğitler üstü yiğit. Öyle diyor velilerin babası. Savaşlarda Hazreti Peygamber kadar düşmana yaklaşan bir kimse bulunmazdı. Birçok defa başımız sıkıntıya girince ve dağılınca ordu bir adım bile gerilemezdi o. Atı düşmana yaklaşırken onun sesi yükselirdi. Nereye kaçıyorsunuz? Ben Allah'ın Resulüyüm. Abdülmuttaliboğlu, Abdullahoğlu Muhammed'im. Sen yiğit üstü yiğittin. Seni seven senin gibi olmalı. Ve senin gibi sultanım, cömert olmalı. Sen halkın faydalanması için esip duran rüzgardan daha cömerttin. Dünyalık bir şey istense senden asla olmaz demezdin. Çünkü sen infakla emrolunmuştun. Yoksulluktan korkmazdın. Kim bilir kaç geceyi aç olarak geçirdin. İsteseydin dağlar yürürdü yanında. İsteseydin sana cennet sofraları açardı Hazreti Meryem. Sen isteseydin Ebu Talib'in sofrası gibi senin uzanmadığın yemeğe hiç kimse uzanmazdı. Senin oturmadığın sofralara oturmazdı hiç kimse. Ama sen kim bilir kaç gece açlığından uyuyamadın. Çünkü sen öylesine cömerttin. Bir gün Bilal'in evini şereflendirmiştin. Bilal odanın bir köşesinde hurma biriktirmişti. Bu nedir diye sormuştun ona. Hurmadır ya Resulallah, senin misafirlerin için saklıyorum demişti. Ve sen konuştun sonra. Öyle bir konuştun ki sesin dalga dalga asırlara çarpa çarpa Bilallere ulaştı. İnfak et Bilal, infak et. Arşın Rabbi eksiltir diye korkma. Sen cömert üstü cömerttin. Seni seven senin gibi olmalı. Senin gibi sultanım, ümmetine düşkün olmalı. Ümmeti diye doğdun. Kendi nefislerimizden bir Rasuldün. Günah işlememiz hep güç geldi sana. Bize pek düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametliydin. Sadece mübarek nazarlarınla büyüyenleri değil, Sonradan gelecek ümmetini de düşündü. Ya Resulallah, bir gün arkadaşlarını selamladığında buyurmuşsun. Sizler şahit olun ki kıyamete kadar bana tabi olacak müminlere de selam. Selamın geldi bize. Cana can katan selamın geldi. Ve şimdi bizden de sana selam. Selam senin üzerine olsun ey Allah'ın Habibi. Selam senin üzerine olsun ey Allah'ın Resulü. Ve selam olsun al ve ashabına. Sahabe seni gördü, seni sevdi ve yüceldi. Bizse seni sevenleri gördük. Adın anılınca yaşaran gözler gördük. Allah denilince sararan yüzler gördük. Tesellimiz bu oldu. Ve asıl tesellimiz ya Resulallah, sen ki bu kadar merhametlisin, bu kadar cömertsin, bu kadar düşkünsün bize. Ya seni yaratan Allah, seni merhametli yaratan Allah, seni merhametle yaratan Allah nasıl merhametlidir, nasıl cömerttir, nasıl kullarına düşkündür.